Hanım. <laughs> Geleceğin güçlü kadınları için buradayız. Neler söyleyeceksiniz? 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz de kutlu olsun sizin.
Öncelikle teşekkür ederim. Ben de buradan tüm güzel kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepsine ışıl ışıl çok güzel bir hayat diliyorum. Bu gece burada olmak da benim ikinci katılışım. Gerçekten çok büyük onur duyuyorum. İyi ki böyle projeler var hayatımızda. Özellikle Aydan'a çok teşekkür ediyorum burada. Öyle.
Gelirleri de depremzedelere bağışlanacak. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz siz?
Evet, evet. Mevzu aslında güç değil, gücü nasıl kullandığın önemli. Biz de gücümüzü bu şekilde kullanıyoruz. Aslında neye çevirdiğin önemli. Bu şekilde bir güzelliğe ve birlikteliğe çevirdiğimiz için çok şanslıyız. Hepimizin böyle yapması gerekiyor. Kim hani sadece güçlü kadın ama kendi hayatında bence birbirimizin hayatına daha çok dokunmalıyız. Özellikle kadınlar olarak. Öyle düşünüyorum.
Peki sizin hayatınızda hiç güçsüz kaldığınız anlar illaki olmuştur.
Muhakkak.
Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki oldu. Çok dibi gördüğüm zamanlar oldu psikolojik olarak da. Kendime inanmadığım, güvenmediğim. Ama çevremdeki kadınlardan ben o gücü gördüm. Özellikle annemden. O yüzden diyorum zaten önemli olan birbirimizi güçlendirmemiz. Tabii ki yıkılacağız, dibe çökeceğiz. Zaten dibe çökmeden de, <laughs> dibe gitmeden de sıçrayamıyoruz. Korkmamak gerekiyor bazen. En kötü zamanlarında, en karanlık anlarında bile mücadeleden vazgeçmemek gerekiyor ki o tünelin ucundaki ışığı görebilelim.
Peki geçtiğimiz günlerde de bir açıklamanız vardı aslında eşinizle ilgili, Barış Bey'le ilgili. Ben Barış'tan sonra kendimi buldum demiştiniz aslında.
Evet.
Birazcık açabilir misiniz?
Yani şöyle, ben kendine çok güvenen bir kadın değildim. Gariptir ki Barış sayesinde daha çok kendimi buldum. Bana çok destek oldu. Beni çok güçlendirdi o konuda. Ben de tabii ki çalıştıkça kendi gücümün daha çok farkına varmış oldum. Yani böyle hayatımızda birbirini aşağı çeken insanlar değil de birbirini yücelten insanlar almamız gerekiyor. Kimsenin sizi kullanmasına, sizin ışığınızı çalmasına izin vermeyin.
Peki geçtiğimiz günlerde biz yine Barış Bey'le sohbet ederken kendisi dedi ki birlikte bir proje yapmayı planlıyoruz dedi. Bunu teklifini de siz yapmışsınız sanırım ona.
Ne?
Öyle söyledi kendisi.
Ay şey dedim yani bana da bir şey yaz da belki okurum dedim ama çok çekiniyorum ben, o sağ olsun cesaretlendiriyor. Bakalım belli olmaz. Belki minik bir şarkı sadece ya, iki kuple bir şey okurum belki.
Sesinize güveniyorsunuz o zaman.
Bakın göreceğiz. <laughs>
Peki var mı okuduğunuz projeler?
Şu anda bir Nadas dönemindeyim. O yüzden evet, okuduğum projeler oluyor ama biraz uzak kalmak, dinlenmek istiyorum. O yüzden
Peki takip ettiğiniz diziler var mı?
Bahar, Bahar bayılıyorum gerçekten.
Bahar, evet. Nasıl değerlendireceksiniz? Neler söyleyeceksiniz?
Yani tebrik ediyorum tüm ekibi, her şeyiyle harika.
Bilmiyorum, insanın içinde güzel hisler uyandırıyor ve böyle işleri özlemişiz açıkçası. Keyifle takip ediyorum Bahar'ı. Yani birçok işi takip ediyorum zaten. Hiç olmazsa internetten bakıyorum. Çok uzun sürelerimiz biliyorsunuz. Ama sektöre hakim olmaya çalışıyorum tabii içinde bir insan olarak.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Çok teşekkür
Teşekkür
Sağ olun.
ederiz.
ederim. Kolay gelsin.
Çok şıksınız.
Teşekkür.
Değil mi kalıyor? <laughs>